Tabii zor bir süreçti. Pandemi süreci vardı. Hani çıkılsa e, önemli bir kulüp. Yani Türkiye e, futbolu için daha büyüyebilecek bir kulüp. E, projeleri olan bir kulüptü. Zaten o yüzden birleştik. Ama tabii bu pandemi süreci. Pandemi sürecinden sonra bir Antalya, maalesef maçların Antalya'da oynanması çok aşırı sıcak ve nemli havalarda. Tabii gol yemeden dört gol atarak finali penaltılarda kaybettik. E, kaybedince bende de yönetimde de tabii bir kırılmalar oldu. Çünkü biz yani çıkacağız ve çıktıktan sonraki planlar üzerinde çok yoğunlaşmıştık. Öyle olacağına da çok inandık ama artık iş son dönemde e, penaltılarla kaybedilince bizde de bir moral bozukluğu oldu ve e, yani penaltılarda kaybeden teknik direktörün seneye söyleyeceğimiz çok bir şey kalmadı. Kalmayınca da hem kulübe zarar verdik, hem kendimize zarar verdik, hem futbolcu kardeşlerimize zarar verdik. Karşılıklı konuşarak e, gayet güzel bir şekilde, dostane bir şekilde ayrılmış olduk. E, biz de kendi yolumuza bundan sonra bakacağız. Daha farklı şeylerle, hedeflerle. E, kulübün de önü açık zaten. İnşallah bu sene çıkarlar. Ama güzel bir birliktelik vardı. Sonu çok güzel neticelenmedi. Ben aslında belki çok kötü yönetilen bir pandemi süreci vardı. Yani hastalık olarak söylemiyorum ama futbol adına zaman zaman bilhassa alt liglerde çok e, kötü kararlar verildi. E, işte liglerin boyu kısaltıldı ama bence bu sürecin en doğru kararı bu takım sayısının arttırılması oldu. Keşke yirmi iki takım da yapılabilseydi. yirmi iki takım, yirmi takım, yani bunlar e, Süper Lig'i kaldırabilecek bir şekilde çok doğru kararlardı. Hatta ben biraz ileri giderek şunu söylüyorum. Keşke bu T F F birinci Ligi de iki gruptan farklı e, sayıları yükseltebilseler. Mesela on altışarlı iki takım, şey iki grup, beyaz grup, kırmızı grup gibi. Yani sayı ne kadar artarsa ben kalitenin, aslında kaliteli takımların önü açılarak Türk futboluna kalitenin geleceğini ve daha iyi kulüplerin rekabeti arttıracağını düşünüyorum. Samsunspor gibi örneğini de verebiliriz. Adana Demirspor'da biliyorsunuz çok üst lige çıkmak için şeyler vardı. O yüzden yirmi bir takımı olumlu buluyorum. Hani bay haftası olacak belki ama olumsuz taraftan bakarsanız belki kulüplerimiz, geçen sene o düşen kulüplerimiz de kendilerine ders çıkartmıştır ve Türk futbolu adına da o yanlışlarından dönerlerse bu sene daha kaliteli, daha iyi bir ligde izleyebiliriz. Ya bu bir fırsat olarak görüyorum ve olumlu bir karar olarak değerlendiriyorum. Ya kötünün iyisi olarak görüyorum. Yani kulüplerimiz bunu yapmak zorundaydı. Aslında daha önce belki de paralarımız bolken de bu yapılabilirdi. Yani çok fazla e, israf oldu transferde. Çok yanlış transferlerle, çok büyük bütçelerle çok yanlış işler yapıldı. Yani bu kadar biz para harcadık, çok büyük bütçelerle yarıştık da yani ülkemize bir Avrupa Kupası mı getirdik veya farklı turnuvalarda işte milli takımımız olsun veya kulüpler bazında çok büyük başarılar mı elde ettik? Hayır. Yani kendi özümüze dönmenin aslında ve yanlışı daha az yapmanın e, bu e, ekonomik koşullar belki de yolunu açmış oldu. Ben bunda da bir hayır arıyorum. Yani onda da bir E, belki Türk gençlerinin, e, altyapıdaki oyuncularımızın bu e, yapılaşmada belki daha fazla önemseneceğini ve daha fazla fırsat bulabileceğine ve gençlerimize de daha fazla önem verileceğini düşünüyorum. En azından paramızı da hak edene daha çabuk verebiliriz. Yani belki öteki türlü çok çabuk e, yanlışlarla beraber dağıtıyorduk paraları ama şu an için daha herkes ekonomik ve doğru hamleler yapmak zorunda. Ya Emre, işte ben Boluspor'da e, T F F birinci Lig'de ilk senemdi çalıştığım zaman. O liseye giderken ben altyapıdan üste çıkarttık ve e, ilk defa Denizlispor maçında forma vermiştim. on altı on yedi yaşında da çok olgun bir oyuncuydu ve gelecek adına önemli bir oyuncu olabilirdi ki oldu. A milli takıma yükseldi. Sonra Sivasspor'da çok önemli işler yaptı. Ve bence çok doğru bir kararla Galatasaray transfer etti. Yerli oyuncu olarak bir kere önemsiyorum. Neyi önemsiyorum? Bir kere mantık olarak Emre'nin şöyle bir özelliği var. Ee, büyük düşünür. Ve kendine özgüveni yüksektir. Potansiyeli de yüksek bir oyuncu. Hem sol ön oynayabilir, sağ ön oynayabilir ve on numara mevkisinde de zaman zaman biz kullandık. O şekilde de faydalanabilir. Özgüveni yüksek, mücadele gücü yüksek, birebir oynayabilen bir oyuncu. Galatasaray'da muhakkak faydalı olacaktır. Yani çünkü Ömer Bayram da benim Akhisarspor'dan talebemdi. O da Fatih Hoca sol bek oynattı, sol ön oynattı, orta saha içte oynattı. Yani çok faydalı oldu ve belki de ligin en önemli asist krallarından biri haline geldi Edin'den sonra. Evet, Emre Kılınç'tan da ümitliyim yani Galatasaray'a çok şey verecektir. Ya bir tecrübe, iki dinamizm tabii. Yani Arda'nın oyun stili biraz daha set hücumu ve oyunla beraber e, topun e, Galatasaray'da hükmetmesi ve üçüncü bölgede oynaması adına önemli görüyorum. Ama Emre Kılınç'ın daha dinamik ve daha savaşçı tarafı var. E, muhakkak ikisi de rekabet edecektir ama Fatih Hoca Arda'yı da o hak ettiği değeri e, geçmişte Galatasaray'ın çok büyük oyuncularından bir tanesi ve Türkiye'mizin çok büyük değeri. Arda'ya da çok önemli e, görevler verecektir. Ama rekabet kazanan Galatasaray olur. Yani hangisi öne çıkarsa çıksın kazanan Galatasaray takımı olur. Fatih yerli kaleciler arasında bence çok geç büyük takımı gören oyuncu. Yani daha önce büyük takımlara gelmesi gerekiyordu. O Türkiye Kupası'nı kazandığı dönem bizim dönemlerimizde e, milli takıma yükselebilecek pozisyonu vardı. Tercih etmediler. Yani Fatih bence çok doğru bir transfer Galatasaray adına. Şu an yerli konje, e, kontenjandan alınabilecek en doğru isimlerden bir tanesi Fatih'ti. Yani Fatih o da büyük takım kalecisidir. Ama burada şöyle bir handikap oluyor. Muslera tabii ki tartışmasız çok farklı bir hem karakter hem kaleci olduğu için herkes Muslera'yı ararsa, gerekli desteği vermezse Fatih'e, yani futbolcu da sonuçta sizin ona güvendiğiniz kadar kendine güvenir. Yani camia taraftar Fatih'e gerekli desteği verirse Fatih yani e, bu işi çok Başarılı bir şekilde atlatır.
Okan Kocuk'tan daha mı iyi size göre?
Bence daha öne geçer. Okan daha genç ama Galatasaray'ın e, kalesinde bir numara olma psikolojisini geçen senede tam kaldıramadı. Yani Fatih'le beraber birbirlerini tamamlayabilirler ama Fatih'i daha önde görüyorum. Ya dinamizm açısından, hani mücadele açısından belki o bölge kapanabilir ama hani o seriyle Lemina'nın hem iki yönlü oyununda aynı verim gelmeyebilir. Yani orada muhakkak bir de Belhanda gibi bir Galatasaray'ın en önemli, negatif anlamda söylüyorum, bir problemi olduğundan ya oraya bir dominant Galatasaray'ı kaldırabilecek bir on numara bir oyuncunun gelmesi gerekiyor. Yani Belhanda'nın tekrar hata yaparak ya Belhanda'ya biz güveniyoruz, bununla devam ediyoruz derlerse bence bu Galatasaray için yanlış olur ve handikap olur. Yani tabii orada zaman zaman Emre Akbaba, işte Ömer Bayram kullanılabilir ama o ikisinin şu an için yeterli olacağını, bilhassa Belhanda açısından çok yeterli olacağını düşünmüyorum yani Galatasaray.
Etobo için ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl bir oyuncu?
Ya önemli bir oyuncu yani ama fiziksel ve devamlılık açısından önemli bir oyuncu. Ama Galatasaray'ın ve Fatih Hoca'nın istediği o önde üretken oyun, işte hücumu destekleyen oyun tarzında bir on numaranın hala bir eksik olduğunu düşünüyorum. Yani Belhanda maalesef o değil yani. Emre Akbaba da değil. Okay da zaten evet hem yerli hem milli bir oyuncu. Tabii ki önemli genç oyunculardan bir tanesi. O da işin fiziksel ve orta sahayı tutma açısından önemli bir oyuncu ama üretkenlik tarafından baktığınızda e, şampiyon ve şampiyonluğa giden bir Galatasaray yeterli olmayabilir. Öncesinde takım içinde liderlik pozisyonu biliyorsunuz Selçuk İnan'daydı, kaptandaydı. Uzun yıllar çok büyük hizmetler verdi Türk futboluna ve Galatasaray'a. Şimdi Selçuk'tan boşalan yeri sanki Arda tamamlayacak. Takım için söylüyorum. Takımın yardımcı hocalık kısmında da artık Selçuk geldi, Riera geldi, işte Hakan Balta idari konuma geldi. Bence Fatih Hoca uzun yıllardır yapması gereken hamleyi bu sene başlattı. Hani çok doğru isimlerle yola çıktı. Kadroda da, teknik kadroda da bu değişim hem Fatih Hoca'ya büyük getiri, getirileri olacaktır hem Galatasaray'a, ama aynı şekilde bu genç kardeşlerimize de ileride teknik direktörlük anlamında hem Fatih Hoca'nın hem Galatasaray Kulübü'nün çok büyük deneyim katacağını da düşünüyorum. Ya şimdi Fenerbahçe tabii Emre Belözoğlu'nun saha içinden çıkıp da artık idari tarafına geçmesi farklı bir formata geçti Fenerbahçe. Artık saha içindeki o liderinden çok saha dışında bir lider ama Fenerbahçe'nin en büyük handikaplarından bir tanesi teknik direktör lider olarak teknik direktör boşluğu oluştu. Bilhassa son dönemde Erol Hoca da son yıllarda göstermiş olduğu performans da Fenerbahçe'de o teknik direktör, yerli duruşu olan, e, karakteri olan ve takıma hükmedebilecek bir teknik direktör olarak ben olumlu buluyorum. Bir kere teknik açıdan böyle değerlendiriyorum. Yani e, Ve bu birlikteliğin olumlu sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Ali Bey'in de çok önemli bir performansı var bence. Başkan olarak da onu e, şu an Fenerbahçe olarak tebrik etmek gerekiyor. Yaşanan hayal kırıklıklarından sonra bu sene tamamen hedef odaklı bir e, takıma dönüştürdüler. Çok önemli oyuncular aldılar. Yani bu sene Fenerbahçe'nin rekabete tekrar girdiği sene olarak görüyorum. Şampiyon olarak söylemiyorum. Çünkü Başakşehir borçsuz Şampiyonlar Ligi'ne giden, şampiyon olan bir Başakşehir iki üç sene ligi domine edebilirdi. Hani Trabzonspor'da da bir çözülme gerçekleşti şampiyon olmadığından sonra. Fenerbahçe bu boşlukta kendine bir yer edinebilir. Yani önemli bir kadro olarak görüyorum Fenerbahçe. Vallahi yani Sosa lider oyuncu zaten. Yani geldiğinde Ozan Tufan ne kadar çok iyi oyuncu olsa, iki yönlü oyuncu olsa da ama Fenerbahçe'nin lideri değil. Yani Gustavo var. Yani burada Gustavo işin biraz daha fiziksel boyutunda ama sanki akıl Sosa'nın aklı sanki. Yani liderlik olarak Sosa'dan bekliyoruz. Ama geçen senenin de performans olarak en önemli sol bekini aldı. Yani Türkiye liglerinin hem gol açısından hem savunma açısından hem oyuna domine etme açısından da Nova çok doğru bir transfer olarak da görüyorum yani. Ya Başakşehir kurulu düzenin devamı çok önemli. Yani istikrar çok önemli. Özgüveni yakaladı. Çünkü geçen sene biliyorsunuz Galatasaray'a kaybettiği bir şampiyonluk var. sekiz puandan kaybedilen o bir kırılma yaşanmıştı. Ama bu seneki şampiyonluk doğru transferlerle beraber o özgüveni daha fazlalaştırabilir. Yine favori kısmına geçebilir. Trabzonspor bu kadroda işte Novaklar, Sosalar, Hoca gidince önemli bir kadro haline gelmişti. Galatasaray o dediğimiz hükmeden on numara. Çünkü bizim dönemimizde de Fatih Hoca, Popescu ve Hacı hamlesi çok geç gelmişti. Galatasaray'ın böyle bir geleneği de var. Yani en son hamleyi belki en doğru hamleyi en son yapıyor. O hamleyi yaparsa Galatasaray'ın zaten Fatih Hoca'yla ve bir takım içindeki uyumuyla yarışabilir ama bugünkü görüntüde Beşiktaş biraz işin dışında görünüyor. Sergen Hoca'nın da röportajlarına baktığınızda onların gerisindeyiz diyor kendi hocanın söylediğiyle. Başakşehir, Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray biraz daha ön planda ama Başakşehir istikrar olduğu için hazır yani. Hak eden bir kere kesinlikle Erol Bulut şeye Fenerbahçe'ye gelmesi açısıyla. Okan Buruk hem benim takım arkadaşım hem arkadaşım e çok önemli işler yaptı. Akhisar'da kupa kazandı, geldi burada Türkiye şampiyonluğu, lig şampiyonluğu Başakşehir'de. Tabii önemli şeyler bunlar. Ama ben sadece Şampiyonluklar üzerinden teknik direktörlerin başarı ve başarısızlığını çok konuşmak istemiyorum. Çünkü bazen öyle takım yakalarsınız ki zaten şampiyonluk olur ya da şampiyonluğa yarışırsınız. Ama çok değerli insanlar var. Yani çok değerli hocalar var. Bayram Hoca var, işte Şenol Güneş milli takımda, Hamza Hoca var. Yani çok değerli hocalarımız var. Ünal abi Trabzonspor'da çok iyi işler yaptı. Yani bence çok değerli hocalar var. Ayrım yapmayayım o konuda. E tabii bizim istediğimiz şeyler o. Ama tabii hem bizim istememiz önemli ama kulüplerin de kafasında ve Cihat Arslan'la biz şunu yapabiliriz, işte şunları gerçekleştirebiliriz düşüncelerinin beraber oturması lazım. Öteki türlü sadece günler olarak geçen hepsi hem bizden hem Türk futbolundan götürüyor. Yani bir şeylerin içinde, uzun soluklu bir şeylerin içinde yer almak lazım. Hem benim açımdan hem kulüpler açısından. İnşallah öyle bir şeyler olur. Tabii biz de amacımız Türk futboluna hizmet etmek. Yani bu işin doğrusu, dürüstlüğü, görsel olarak da herkesin evet düzgün bu iş yapılıyor dediği bir proje olursa hep beraber seviniriz tabii ki. Ya benim hayallerim var. Karşı tarafın da hayallerine bakıyorum biraz. Ha, gerçekleşir veya gerçekleşmez ama işte geldiği veya gelmek istediği şeyler ne? Biz de oraya ne verebiliriz? Yani kısa sürede belki şampiyonluklar veremezsiniz ama bir kulübün gelişimine katkıda bulunursunuz. Bir ufuk açarsınız. Hem benim için bu bir farklılık olur hem kulüp açısından farklılık olur. Bazen futbolcular size bu ufku verir. Öyle bir kulüpte çalışırsınız ki onlar da size şeyler öğretir. Siz sadece öğretmezsiniz. Siz de öğrenirsiniz aslında. Ben bu tarz bekliyorum. Bu tarz istiyorum. Biraz da kökü olsun istiyorum. Yani çıktığınızda ya bir arkanızda bir belki pandemi süreci ama bir şehir olsun, bir taraftar olsun, bir selamlaştığınız, etkileştiğiniz insanlar olsun istiyorum. Yani ama sonuçta hepimiz Türk futbolu için varız tabii ki. Ben teşekkür ederim. Güzel bir lig temenni ediyorum. Hem huzur içinde hem sağlık içinde başarılar diliyorum. Hem bütün hocalara, futbolculara, takımlarımıza.